Efendiler, bu garip hikayeden sonra olayları yeniden bıraktığımız noktadan izlemeye başlayalım. Cemal Paşa bizim 5 Kasım 1919 tarihli şifremizin bir noktasını anlayamamış. Babıali merkezinden çektiği kısa bir şifreyle şu şekilde bir açıklama istiyordu. Dahiliye Nazırı'nın şüphe çekebilecek şekildeki muamelelerine dikkatinizi çekmeyi gerekli görürüz cümlesinden maksadın ne olduğu anlaşılamadı. Bu noktanın acele olarak ve açıklanarak bildirilmesi. Bu kısa şifreye verdiğimiz cevap biraz uzundur. Sıkılmazsanız olduğu gibi bilginize sunayım.
Şifre: Sivas, 12-11-1919. Harbiye Nazırı Cemal Paşa Hazretlerine. İlgi: 8-11-1919 tarih ve 8084 sayı. Dahiliye Nazırı Paşa Hazretlerinin şüphe uyandıran iş ve davranışlarından akla gelenler aşağıda bilginize sunulur. 1. Ankara gibi bazı illerde sivil idare amirlerini telgraf başına çağırarak milli mücadele sırasında Ferit Paşa kabinesi aleyhinde faaliyete girişenlerin durumlarını, hükümeti neden suçladıklarını, bütün bunların kanuna ne dereceye kadar uygun olduğunu tehdit edercesine soruşturma. 2. Uzun süredir hastayken tifodan ölen Tokat mutasarrıfının ölümü sebebinin esrarlı bir vaka sayılarak Sivas ilinden şifreyle sorulması. 3. Adliye Nazırı ile birlikte Balıkesir cephesinden gelen milli heyetle yapılan gizli görüşme sırasında Adliye Nazırı'nın milli mücadele liderleri aleyhinde harekete geçilip geçilemeyeceğini kendisinin yanında söz konusu edebilmesi. 4. Nezarete geçildiği zaman ilk vatanperverce iş olmak üzere vatan hainliği maddi delilleriyle ortaya çıkmış bulunan eski Dahiliye Nazırı Adil Bey'in düşünce ve hareketlerinde kendisine sır ortaklığı eden Dahiliye Müsteşarı Keşfi Bey'in görevinden atılması gerekirken hala yerinde bırakılması ve onun vasıtasıyla sivil memurlar arasında değişiklikler yapılması. Tabiidir ki bu müsteşarın tayin ettireceği memurlar pek haklı olarak milletin güvenini kazanamaz. Söz gelişi, milli mücadelenin başlangıcından sonuna kadar muhalif bir tutum takınmış ve sonunda halk tarafından işten el çektirilmiş ve hastalığı dolayısıyla da o zaman tutuklanması ve uzaklaştırılması yoluna gidilmemiş olan eski Kayseri mutasarrıfı Ali Ulvi Bey, yöneticilik vasıflarından büsbütün yoksun ve güçsüz takımından olmasına rağmen Burdur'a tayin buyurulmuştur.
Yine yetersizliğinden ve Canik sancağı için uygun görülmediğinden kendi isteğiyle vaktiyle İstanbul'a gönderilen Ethem Bey de Menteşe'ye atanmıştır. Aydın mutasarrıflığına da eskiden Niğde mutasarrıfı iken Sivas'a getirilen Cavit Bey atanmıştır. Bütün bunlara rağmen eski Konya valisi vatan haini Cemal Bey'in adamı olan Antalya mutasarrıfı arka arkaya yaptığımız müracaatlara ve halkın feryatlarına karşılık hala yerinde oturuyor. 5. Özlük İşleri Müdürlüğü gibi en önemli görev bir Ermeni elinde bulunduruluyor. 6. Basın Yayın Müdürlüğü'nde ve ajansın durumunda bir değişiklik görülmemektedir. 7. Memleketin geleceğini garantiye alacak tek kuvvetin milli birlik olduğu ve bunu da ancak milli teşkilatın devam ettirebileceği bilinmektedir. Bu birlik ve teşkilatın vatanı parçalanmaktan kurtarmak, devlet ve milletin bağımsızlığını korumaktan ibaret olan kutsal gayesini bozmaya çalışanlar da İstanbul'daki bozgunculardır. Bunların zararlarının önlenmesi ancak kuvvetli ve ciddi bir disipline bağlıdır. Bunun da başlıca çaresi polis müdürünü namuslu, milliyetçi, yetenekli, teşebbüs gücü taşıyan kimselerden seçmek ve atamaktır. Oysa zat-ı âlilerince de bilinmektedir ki, bugünkü Emniyet Genel Müdürü, düşürülmüş olan vatan haini eski kabinenin ve ona bağlı olanların biricik koruyucusudur. Said Molla'nın Mr. Frue'ya yazmış olduğu mektuplardan anlaşıldığına göre de, bu zat muhaliflere, yani millet düşmanı olanlara bugün kucak açmakta, sığınaklık etmektedir. Amasya'da Salih Paşa Hazretleri de bunu doğrulamışlardır. Halbuki Dahiliye Nazırı, memleket ve milletin mukadderatını böyle bir şahsın elinde bırakmakta bir sakınca tasavvur etmiyor. Belki yarar görüyor demektir. Jandarma Komutanı Kemal Paşa'nın ise gerek milli dava ve gerek sizler için zararlı bir şahıs olduğu bir gerçekken hala makamında kalması da Dahiliye Nezaretinin iyi niyetine verilmelidir. Heyeti Temsiliye adına Mustafa Kemal.